Kars Cihan Otomotiv Fiyat Bayi'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Kasım ayına özel kampanyalarımızdan ve araçlarımızın özellikleri hakkında bilgi vereceğim. Kasım ayına özel Egea modellerimizde geçerli olan 200 bin lira sıfır faiz kampanyamızdan yararlanabilirsiniz. Kampanyamız Egea modellerimizde 1.4 motor ve 1.6 manuel motorlarında geçerlidir. Sizler de kampanyalarımızı kaçırmamak için showroomlarımızı ziyaret edebilir, hemen teslim araçlarımıza sahip olabilirsiniz. 925 liradan başlayan fiyatlarla Egea modellerimiz showroomlarımızda siz değerli müşterilerimizi bekliyor. Sizler de araçlarımızı incelemek, test sürüşüne çıkmak ve bir fiyat sahibi olmak için showroomlarımızı ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.